Selam oyun severler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Windmill kanalının ilk videosuyla karşınızdayım. İlk olarak bu kanalda neler bulabileceğinizi size anlatmak istiyorum. Windmill kanalında video oyunlarına dair detaylı incelemeler ve oyun dünyasındaki güncel gelişmeler yer alacak. Eğer siz de video oyunlarına olan tutkunuzu paylaşıyorsanız bu kanal tam size göre. Neden bu kanalı açtım? Belki de bu sorunun cevabını merak ediyorsunuzdur. Aslında uzun yıllardır video oyunlarına olan sevgim ve bu alandaki deneyimim, sizinle bu deneyimi paylaşma isteğimi tetikledi. Bu kanalı açarak oyun dünyasındaki güzellikleri ve zorlukları birlikte keşfetmek ve tartışmak istiyorum. Neler bekleyebilirsiniz? Windmill kanalında her türden oyunla ilgili içerikleri bulabilirsiniz. Hem yeni çıkan oyunları inceleyecek hem de klasikleri hatırlayacağız. Ayrıca oyun dünyasındaki son haberleri ve gelişmeleri sizlere ulaştırmak için burada olacağım. Tabii ki kanalın gelişiminde sizin görüşleriniz ve istekleriniz de önemli. Nasıl katkıda bulunabilirsiniz? Eğer siz de bu oyun dolu macerada benimle birlikte olmak istiyorsanız, hangi oyunları incelememi istediğinizi ve kanalın gelişimine dair düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Sizlerle birlikte büyümek ve gelişmek için buradayım. Bu heyecan dolu yolculukta benimle birlikte olun ve birlikte büyük bir oyun topluluğu oluşturalım. Bugün Witcher 3 hala oynanır mı adında bir video gelecek. Kaçırmamak için hemen abone olun, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.